Hello, hepinize merhaba arkadaşlar. Biz yine bugün Bursa'ya gidiyoruz.
Düğüne gidiyoruz ama biraz erken gidiyoruz, <laughs> gezmeye gidiyoruz.
Biraz gezeceğiz.
Bu sefer değişik bir yerine gidiyoruz. Bakalım sürpriz.
Birazcık sürpriz olacak. Bunu aldık. Yola çıkmaya hazırız. Let's go.
Let's make some magic, spin it all around. Here we go, here we
Evet arkadaşlar, Cumalıkızık'a geldik. Bakalım neler var.
Biz de bilmiyoruz, göreceğiz.
Kızık mı yiyeceğiz, kızık mı?
Cumalıkızık. Aşırı sıcak ve aşırı kalabalık.
Sıcak. Merhaba. Hi YouTube.
Evet, aşırı sıcak gerçekten. Neyse, buralar birazcık gölgeymiş.
Kendime şapka alacağım.
Bana da öyle geliyor.
Görünüşe göre.
Tamam, evet, aynen öyle. Bir gidelim yukarı doğru da.
Bir
Acaba şey var mı? A T M var mı acaba?
birazcık gezelim. Aa, şuraya bardaklara bak.
Bardak koleksiyon.
Bardaklar, evet. Bursa var. Cumalıkızık.
Cumalıkızık yok, onu
En son bakarsınız oğlum, bir gezelim.
Ay ay.
Daha gezmeden bir şeyler bakmaya başladık yine. Yandık. Bugün bütün parayı bırakacağız herhalde burada.
Evet. Yani. Aslında bak kaç para bu? yüz, aa, yüz elli lira. Bir tane kendim al, bir tane Elif'e alayım ben. Hediye. Hi YouTube.
<laughs> Salak.
Hello.
Çok güzel. <laughs>
Let's roll. Every step, every smile, making stories unfold. Laugh it up, live it loud, let the good vibes flow. This is life in motion. Welcome to the show.
Köy vlog.
Köy köy geziyoruz. Şimdi meşhur bir... Ne oluyor lan? Traktör gidiyor. Oo! Oğlum bizim köye gelmişiz. Şimdi meşhur dar sokak varmış.
Kocam tatile diye köye getirmiştir.
Ben şalvar alacağım kendime.
Şal var mı?
Bak.
Kırmızılı tam senlik.
Arkadaşlar, Enes'i alacağım.
Hashtag erkeğe şiddete hayır.
Loud, let the good vibes flow. This is life in motion.
Meşhur dar sokakmış arkadaşlar. Geldik, geçiyoruz. Yani bir insan boyu anca.
In every light, every
Düş de videoyu çekeyim. Hadi.
Ha ha.
Hadi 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 hadi.
Video için düşüyor.
YouTube için düşmelisin.
turn it up and move your feet. Here we We go, here we go, on the road, let's roll. Every step, every smile, making stories unfold. Laugh it up, live it loud, let the good vibes flow. This is life in motion. Welcome to the show. Whoa. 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 No map, just dreams chasing every light. Every day's a movie, every frame feels right. Catch the
Cumalıkızık'ı gezdik, bu kadar. Görecek bir şey yok.
Yani genel hediyelikler var arkadaşlar. Güzel evleri var işte.
Yani hiçbir şey yok görülecek.
Fotoğraf çekilebilirsiniz.
Saçma öyle deme.
Yani var da Bursalılar kızmasın bana.
Hediyelik alabilirsiniz. Öyle yani köy yani.
Köy. Cumalıkızık.
Güzel hediyelikler var yani.
yedi yüz yıllık tarihi var.
Bak kendime kolye aldım.
Evet, yedi yüzlük, yedi yüz yıllık tarih. Bir şey anlatıyoruz, dağıldı gitti yine başka şey. Kapalı çarşı dedikleri yer doğru, harbiden kapalı. Şimdi biz anlamadığımız şey niye pazar günü kapalı?
Birkaç bir yer açık sadece arkadaşlar.
Sevgili Bursalılar, söyler misiniz pazar günü niye burası kapalı? Ben ne zaman gezeceğim?
Mantık.
Tatil yapsınlar da yani.
Yani dönüşümlü çalışsınlar ya. Bu kadar.
Arkadaşlar kendime tıklar tıklar aldım. Bakın nasıl güzel mi?
Ben hiçbir şey almadım. Her şey kendine alıyor.
Bak ya. Sana göre bir şey.
Hadi canım.
On the road, let's roll. Every step, every smile, making stories unfold.
Çift çatlak, kahkahalar havada, eğlence garanti. İzleyin siz de burada. Yemek, oyun, gezi, her şey bizden size. Çift Çatlak diyor ki katıl bu keyfe.